Biliyorsunuz Libya'da gerçekleşen Arap Baharı olarak nitelendirilen sürecin sonrasında çok hızlı bir değişimin Suriye'de olacağı varsayım üzerine yeni kurulacak düzen içerisinde bir adım önde, birkaç adım önde bir siyasal rant elde edelim maksadıyla Türkiye doğrudan taraf olmuştur. Türkiye gibi, başta ifade ettiğim gibi Türkiye'nin içine yönelik kısa vadede ulusal güvenliğini, uzun vadede iç istikrarını tetikleyebilecek bir takım unsurları tercih ettiğimiz dış politikanın neticesiyle bugün zararlarını zaten görüyoruz. Türkiye için en önemli tercih Suriye'nin birliğini, beraberliğini, bütünlüğünü koruyarak bir değişimi, dönüşümü, tedrici bir dönüşümü gerçekleştirmesiydi. Kabul edelim ki iktidar partisinin özellikle dış politikası içerisinde bizim de olumlu derecede baktığımız en önemli unsur Suriye ile ilişkilerimiz. Uzun uzun yıllar bir imparatorluğun bakiyesi olarak sonrasında parçalanmış, farklı farklı devletler haline gelmiş ama bir asır evvel aynı siyasal çatı altında, imparatorluğun çatı altında yaşamış insanlar bugün bu coğrafyada yeniden bir siyasal kadastro geçirircesine sınırların çizilmeye çalışıldığı, yönetim şekillerinin değiştirilmeye çalışıldığı bir çabayı görüyoruz. Bizim de tercihimiz Türkiye'nin buralarda yumuşak güç unsurlarıyla beraber, ticari derinliğiyle, sivil unsurlarıyla, eğitim kuruluşlarıyla, sivil toplum örgütleriyle beraber, müteşebbisleriyle beraber o derinliği yakaladığında ister istemez o şartların mecbur bırakmasıyla Suriye'nin kendi içerisindeki değişimi, dönüşümü de bu kadar kan akmadan, insanların burnunun kanı bile akmadan yapabilmeyi yol olarak tercih etmeliydi. İçinden süzülerek geldiğimiz hem tarihimiz, hem dini anlayışımız, değişim modelleri itibariyle bir çatışmayı öne alan bir anlayış hiçbir zaman sahip olmadık. Bugün de değiliz. Ama ifade ettiğim gibi bu tercih içerisinde ortaya koyulan dış politikayla beraber bugün Türkiye'nin güvenliğini tahkim eden, müteşebbislerin hukukunu koruyan bir dış politika değil, adeta dışarıdan problem ithal eden bir dış politikaya Suriye üzerinden dönüşmüştür. Beraberinde Türkiye'nin tercih ettiği politikayla otuz yıldır terörle mücadele etmiş, özellikle Suriye'ye Kara Kuvvetleri Komutanımızın Reyhanlı'da yaptığı çağrı sonrası bölücü başının Suriye'den çıktığı süreci göz önüne aldığımızda bugün aynı ithamların Suriye tarafından Türkiye'ye yöneltildiğini görüyoruz. Bir takım El-Kaide, El-Nusra gibi diğer unsurların farklı farklı operasyonel kabiliyetleri olan bir takım farklı örgütlerin uzun vadede Suriye'nin de iç istikrarını tehdit edecek bir şekilde kalıcı hale geldiğini görüyoruz. Bu açıdan baktığımızda Türkiye'nin bu bölgenin kendi içerisinde etnik meseleleri bir ayrıştırıcı unsur olmaktan çıkartması gerekirken etnik ve mezhebi meseleleri kalıcı bir ayrıştırıcı unsur haline dönüştürdüğünü görüyoruz. Bu açıdan baktığımızda özellikle P K K uzantısı P Y D yapısının Yarattığımız iktidar boşluğu neticesinde ne Esad'ın müdahale edebildiği ne Türkiye'nin müdahale edebildiği bir iklim içerisinde kurşun atmadan bir alanın müstakil sahibi olduğunu görüyoruz. Netice itibariyle bu bölgenin kaybedenlerini sıralasak Türkiye'den başlayarak Suriye halkının bütün unsurlarını sayabiliriz ama kazananını saydığımız takdirde P K K'yı en baş sıraya yazmak durumundasınız. Bugün bunca yıllık bölücü Kürtçü mücadele içerisinde Ulusal Kongresi'ni toplayamayanların bile bugün Ulusal Kongrelerini Türkiye'nin bu yarattığı stratejisinin dolaylı sonuçları neticesinde toplar hale geldiklerini görüyoruz. Bugün Genelkurmay'ın daha bir, bir buçuk ay evvel terör örgütü olarak nitelendirdiği P Y D örgütünün başkanını Türkiye'de dışişlerimiz ağırlar hale gelmişti. Bir yıl evvel Dışişleri Bakanımızın Kerkük ve Erbil ziyaretlerini hatırlıyoruz. Davutoğlu'nun e, Barzani'den bu bölgede bir özerk yapı çıkmamasını ister hale acziyetini ortaya koyarken bugün e, afilli yalnızlık diyebileceğimiz, itibarlı bir yalnızlık diye Türkiye'nin önüne bir kavramı koyuyorlar. Bu tamamen tükenmişlik sendromu içerisinde bir yalnızlaşmanın ifadesidir. Eleştirilen iktidar partisi tarafından dünya konjonktürünün o günkü şartlarını göz önünde bulundurarak değerlendirme yaptığımızda tek parti dönemlerinde bile bu coğrafyada bu kadar yalnızlaşmamıştır. Son netice itibariyle Türkiye bugün oyunun dışındadır Orta Doğu'da.
Bir de Sayın Başkanım,
Helikopter hakkında ne diyeceksiniz?
Türkiye haklı olarak yirmi iki Haziran günü uçağımız düşürülmüştü. Türkiye'nin güvenilirliğini, caydırıcılığını zaman zaman yanlış teşebbüsler sonrasında bu süreç içerisinde sorgulattığımız dönemler olmuştur. Bugün son noktada hükümetin Türkiye'nin sınırını ihlal eden, angajman kuralları dolayısıyla da net tavrımızı koyduğumuz noktada bu tür bir tacizi kabul etmemesini doğru buluyoruz. O noktada hükümetin ve silahlı kuvvetlerimizin yaptığı gerekli müdahaleyi de e, üzülerek de olsak böyle bir e, pozisyonla karşı karşıya kalmayı ümit etmesek de ummasak da karşı karşıya kaldık. O noktada doğru bir kararın verildiği kanaat içerisindeyim.
bir de başkanım son sorum şu olacak benim.
Tabii topyekun bir değerlendirme yapmayı daha doğru bulurum. Türkiye çok uzun süredir aşağı yukarı iki bin iki yılından bu yana meclis tablosu içerisinde oluşan iktidarıyla, ana muhalefetiyle ve diğer muhalefet unsurlarıyla milletimizin beklentisini karşılayacak, kronikleşmiş meselelerimizi bir sistem dahilinde çözecek, iktidar muhalefet birlikteliğini ortak meselelerde, milli müştereklik meselesi haline getirmemiz gereken konularda dahil olmak üzere ortaya dökemediğini görüyoruz. Türkiye'de Anayasadan daha evvel Türkiye için elzem olan, şart olan mesele siyasetin demokratikleştirilmesidir. Bugün adeta ada, atama demokrasisine dönüştürülmüş bu sistem içerisinde milletvekillerinin seçildikleri bölgeler dahil olmak üzere, Türkiye'nin genel meseleleri, milli meselelerimiz dahil olmak üzere müstakil bir tavrı gösterebilme imkanları yok. Geçen yıl meclisin çalışmalarını değerlendiren bir rapor, rapor yayınladık. Orada da göründüğü gibi Büyük Millet Meclisi'nin bir numaralı vazifesi yasama yapmaksa, iki numaralı vazifesi denetim yapabilmek. Türkiye bugün denetleyici, dengeleyici bir tavrı, usulleri, katılımcı, müzakereci demokrasi modellerini hayata geçirebilmek noktasında yetersiz kaldığını görüyoruz. Bunu da aşan bir şekilde maalesef iktidar, bu elbise benim bedenimde daha düzgün duruyor diyerek Türkiye'nin önüne parlamenter önemli bir geçmişe sahip olmasına rağmen şahsi tercihlerle, şahsi önceliklerle bir başkanlık modeliyle beraber sınırsız yetki, sıfır denetim anlayışı içerisinde bir modeli dayattığını da görüyoruz. O açıdan iktidarla özellikle ana muhalefet arasında adeta Türkiye'nin müşteriyi yapması gereken bütün değerlerini siyasi alan içerisinde rekabet unsuru haline getirerek bölen, bölünmeyi sadece ideolojik anlamda değil, daha da öteye geçerek vicdanlarda bölünme noktasına geldiğimizi üzülerek görüyoruz. Demokrat Parti olarak geçmişten bugüne en önemli özelliğimiz sadece oyunu aldığımız kitlelerin değil ama beraberinde alamadığımız kitlelerin de rızasını gözeten bir üslubu, demokratik tavrı, sadece siyahla beyaz arasında sıkışan Türkiye değil, o gri alanları genişleterek, demokratik tavır alanlarını genişleterek, sivil toplum örgütleri başta olmak üzere katılımcı bir modeli Türkiye'nin icra edebilmesi gerekir. Aksi takdirde bugün Türkiye'nin yeniden siyasi, iktisadi ve sosyal anlamda bir konsolidasyon sürecine girmesi Türkiye'nin önündeki en büyük meseledir. Bunu da yapabilecek olan Türkiye'yi tekrar kuruluş felsefesi de dahil olmak üzere ama demokrasiyle taçlandırarak dün on yedi Eylül'dü, rahmetli başvekilimizin idam ediliş yıl dönümüydü. Cumhuriyet kendi milletiyle didişen bir rejimin adı olmaz diyerek demokrasiyle taçlandırılmış bir gelenek olarak bugün de en önemli meselemiz Türkiye'de demokrasinin tam anlamıyla, bütün kurumlarıyla, kurallarıyla ve teamülleriyle işler hale getirilmesi birinci öncelikli meselemizdir. Türkiye'nin meselesi kronikleşmiş meseleleri de çözecek olan bu işletim sistemi diyebileceğimiz siyaset mekanizmasının doğru sonuçları üretecek bir şekilde kurgulanmamasından kaynaklanmaktadır.
Teşekkür ederim.